Erzincan'da FETÖ darbe girişimine katıldıkları, örgütün şehirdeki askeri komuta kademesinde yer aldıkları iddiasıyla cebir ve şiddet kullanarak anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs etme suçundan müebbet hapis cezasına çarptırılan 13 tutuklu sanığın yeniden yargılanmasına başlandı. Erzincan 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada tutuklu sanıklar Adem Tosun, Ersoy Aktaş, Gökhan Salbaş, Hamit Öz, Hasan Yıldırım, Muharrem Cansın, Murat Akçay, Şakir Akbulut, Veli Karagöz, Yusuf Er hazır bulundu. Diğer tutuklular Murat Orhan Ton, Cihan Bayır ve Mesut Gülmez ise duruşmaya bulundukları cezaevlerinden ses ve görüntülü bilişim sistemiyle katıldı. 29 Aralık 2017 tarihinde görülen karar duruşmasında mahkeme heyeti tutuklu sanıkların tamamını cebir ve şiddet kullanarak anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs etme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapse çarptırdı. Heyet, eski İl Jandarma Komutanı Albay Murat Orhan Ton'un da aralarında yer aldığı 12 tutuklu sanık hakkında duruşmalardaki iyi hali ve çeşitli nedenlerle indirim uygulanarak müebbet hapis cezası vermişti.